Tüm dünya ülkeleri tarih boyunca gördüğü en büyük zulümlerden birine şahitlik ediyor. İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanın tepkisine rağmen Filistinli sivil halka insanlık dışı, hukuk dışı, hiçbir kelimeyle açıklanamayacak boyuttaki şiddetli saldırılarına ara vermeksizin devam ediyor. İsrail'in Filistin'de hastanelere, sivil yerleşim yerlerine, ibadethanelere, yardım kuruluşlarının bulunduğu bölgelere havadan, karadan devam eden saldırıları ve ablukası sivillerin temel gereksinimlerine ulaşamamasına neden olmaktadır.